İzleyenler, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu TÜİK önünden sesleniyor, dinleyelim.
Milyonların ekmeğinin küçülmesine yol açan Türkiye İstatistik Kurumu'nu bir kez daha yargı kararlarına uymaya ve hukuka uymaya davet etmek için, hakikate davet etmek için bugün burada TÜİK önündeyiz.
Hak, hukuk, hakikat.
Evet, biraz önce Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı enflasyonunu yüzde beş nokta sıfır üç, yıllık enflasyonu da yüzde kırk iki nokta on iki olarak açıkladı. Öncelikle bir ay önceki enflasyonu, yani Aralık ayı enflasyon rakamını hatırlatmak isterim. üç Ocak tarihinde açıklanan Aralık ayı enflasyonu hatırlarsınız bir nokta sıfır dörttü. Ve altı aylık enflasyonun hesaplanacağı o tarihte açıklanan enflasyon verisi milyonlarca işçinin, emekçinin, kamu çalışanının, emeklinin ücretini belirleyecekti. Bir ay önce yüzde bir nokta sıfır dört olarak açıklanan enflasyon bir ay sonra Ocak ayı enflasyonunun beş kat artmış olduğunu ve TÜİK tarafından yüzde beş nokta sıfır üç olarak açıklandığını görüyoruz. Yani bu şu demek sevgili arkadaşlar. Bütün ücret art-, fiyat artışları sonraya ertelenerek ve enflasyon rakamı daha da baskılanarak milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin alacağı zam oranı düşük tutulsun diye Aralık ayı enflasyonunu yüzde bir olarak açıklayan TÜİK bugün beş katı enflasyonu yüzde beş nokta sıfır üç olarak hesapladı. Yani işçiler, emekçiler, emekliler, bu ülkenin vatandaşları üç kuruş daha fazla ücret artışı almasın diye enflasyonu baskıladıkça baskıladılar. Bugün buradan bir kez daha TÜİK yönetimini hakikate çağırmak için buradayız. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu ülkede herkesin, bütün kurumların bu ülkeye karşı görevleri ve sorumlulukları var. Herkes bu görev ve sorumluluğunu yerine getirmek zorundadır. Örneğin bir emek örgütü olarak DİSK'in bizim görevimiz ve sorumluluğumuz başta kendi üyelerimiz olmak üzere bu ülkede emeğiyle geçinen herkesin, işçilerin, emekçilerin, işsizlerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin ücretini korumak, alım gücünü korumak, emeğine, ekmeğine, hakkına, hukukuna sahip çıkmaktır.
Ülkeyi yöneten hükümetin, siyasi iktidarınsa görevi ve sorumluluğu sandıktan aldıkları yetkiyle belirli bir süre için ürettiğimiz değerin seksen beş milyon insanın insanca yaşamasını sağlayacak biçimde, eşit biçimde, hakkaniyetli bir biçimde bölüşülmesini sağlamak, bunun için politikaları hayata geçirmek ve anayasa zemininde hukuka dayalı bir biçimde ülkeyi yönetmektir hükümetin görevi. Bir kamu kurumu olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevi ise milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin ücretini, sosyal haklarını, yaşam şartlarını, sofrasındaki ekmeği belirleyen enflasyon rakamını gerçek ama mutlaka gerçek bir biçimde ölçmek, şeffaf bir biçimde ölçmek, hiçbir baskı altında kalmadan gerçek enflasyon rakamlarını açıklamaktır TÜİK'in görevi. Bugün burada TÜİK'i bu görevine sadık kalmaya ve enflasyon rakamlarını doğru biçimde açıklamaya çağırıyoruz.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Biçimde açıklamaya çağırıyoruz.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Ve hepimiz biliyoruz ki TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları bir istatistiki veriden ibaret değildir. Türkiye'de bütün emek gelirleri Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon verisine göre belirlenmektedir. TÜİK görevini doğru yapmadıkça, enflasyonu eksik ölçtükçe ve gerçekten uzak veriler açıkladıkça milyonların ekmeği her gün daha fazla küçülüyor. Ve üstelik TÜİK'in açıkladığı bu verilere hiç kimse güvenmiyor. Hepimiz her gün çarşıya, pazara gidiyoruz. Evimize elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası geliyor. Gerçek enflasyonun ne olduğunu bu ülkede yaşayan milyonlar her gün yaşayarak görüyoruz. Ve Türkiye İstatistik Kurumu yargı kararlarına rağmen enflasyonu belirlerken kullandığı madde fiyat listesini, kamuoyunun enflasyon sepeti olarak bildiği rakamları yargı kararına rağmen açıklamamaya devam ediyor. Verileri karartıyor, her gün ekmeğimizin daha fazla küçülmesine yol açıyor.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek.
Oysa TÜİK'in enflasyonu hesaplarken kullandığı madde fiyat listesini bin dokuz yüz otuz üç yılından beri kamuoyuyla şeffaf bir biçimde paylaşan TÜİK, tam da enflasyonun yükselmeye başladığı bu süreçte bu rakamları, bu sepeti uygulamama, açıklamaktan vazgeçti.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
TÜİK önünde DİSK açıklama yapıyor. Ee, enflasyon verileri açıklandığında genelde bu basın açıklaması oluyor.
Evet.
DİSK'in ön, şey özür diliyorum, TÜİK'in önünde e, DİSK yapıyor. Tabii biraz daha kitlesel olsaydı değil mi mesela, daha böyle geniş katılımlı olsaydı.
Hmm.
Ne, ne gördünüz, ne düşünüyorsunuz?
Ya önemli mesajlar, yani işçi sınıfının taleplerini dile getiriyor DİSK tabii ama hani biraz daha e, fabrikalardan, iş yerlerinden itirazlar, paylaşımlar, böyle aynı anda birçok yerden bir şey e, görmek istiyor insan.
Hı hı. Hı hı.
Çok temsilli oluyor bu tür şeyler.
Ya TÜİK'in önünden değil de dediğiniz gibi bir fabrikanın önünden yapsa belki daha çarpıcı olacak değil mi?
Belki, belki, belki. Çünkü bunlar artık şey oldu yani tü, yani TÜİK açısından da iktidar açısından da çok önemlidir.
Hı hı.
Yani orada verileri paylaşmak, teşhir etmek önemlidir ama e, ne kadar e, caydırıcı gücü var, o, o çok temsili kalıyor.
Hı hı.
Yani ben de katılıyorum.
Evet.
Belki bir fabrikanın önünden, bir grev alanından, bir direniş yerinden, belki orada bir pazar yerinden belki.
Fabrika bile değil hocam, bir A V M'nin önüne gitse bile A V M çalışanları. Çünkü şu anda bir fabrikadan daha fazla insan çalışıyor herhangi bir A V M'de düşündüğünüz zaman, değil mi? E, o mağazalarda çalışan insanları.
Evet, evet.
E, o yüzden belki de öyle bir şey yapmak daha etkili olabilirdi. E, Yeni Yaşam gazetesinden